Muhterem kardeşlerim, bugünkü konferansımızın adı levhada da yazdığı gibi Türkiye'nin gelirlerinin arttırılması ve bu konuda teknik elemanların rolü konusudur. Önce bir defa Türkiye'mizin nüfusu altmış milyon. Bu altmış milyon ülkemizde üç yüz bin teknik eleman vardır. Tekder biraz evvel kıymetli başkanın da birkaç cümleyle özetlediği gibi bu üç yüz bin teknik elemana hizmet eden bir kuruluş. Ülkemizin bu kıymetli varlığını şuurlandırmak, gayrete getirmek, onları yurt hizmetinde en iyi şekilde değerlendirmek gayesiyle kurulmuş olan bir kuruluş. Bu konferansları, bu aylık konferansları bu münasebetle tertip ediyor. Hemen şunu belirtelim ki, vaktiyle biz hükümet ortağı olduğumuz sırada Sanayi Bakanlığı Türkiye'nin en mühim bakanlıklarından birisiydi. Ve teknik elemanlar gece gündüz çalışıyordu. Sanayi bütçesi de devlet bütçesinin yüzde yirmisiydi. iki yüz otuz milyar Türk liralık bin dokuz yüz yetmiş yedi senesi bütçesinin sanayiye ayırdığımız kısmı kırk dört milyar liraydı. Mühendisler seferber olmuşlar, büyük ağır sanayi hamlesini yürütüyorlardı. Marifet iltifata bağlıdır. Halbuki maalesef bizim arkamızdan gelen Batı taklitçi zihniyetli hükümetler hep daima dışa bağlı olarak Türkiye'yi bir modern müstemlekecilik tatbikatı içine soktukları için teknik elemanlarımız bugün önemsiz bir topluluk haline getirildi. Çünkü marifet iltifata bağlıdır. Bir ülkedeki siyasi yönetim eğer o teknik elemanların kıymetini bilip onları canla başla çalıştırıp onlara gereken iltifatı yapmaz ise bugünkü duruma düşmüş olmak tabiidir. İşte Tekder yeniden bütün teknik elemanları şuurlandırmak, onların ülke çapında değerli mevkilerini bütün memlekete tanıtmak için gayretle çalışıyor. Bu konferansta inşallah bu çalışmalar bakımından faydalı bir başlangıç.